Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz AĞBULUT kardeşler Samet abi.
Aynı zamanda Burak arkadaşımız. Kendilerinin etiket bir tofaşı var. Onları size tanıtacağız bugün. Kendileri normalde bu tarz işlerle işleri olmadığı için, yani bu tarz şeylerle işleri olmadığı için.
Kanka onları bilenler bildiği için böyle şeylerden uzaklar.
Aynen. Bizi de kırmayıp buraya kadar geldiler. Allah razı olsun onlardan da bin kere. Normalde böyle şeyleri sevmiyorlar. Bizi kırmadılar. Bizi kıramadılar daha doğrusu. Dediler ki hani çekelim video gibisinden. Umarım bu videoyu beğenirsiniz.
İnşallah.
Kapatmadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok şey göreceksiniz. Hepinize iyi, keyifli de izlemeler diliyorum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bugün kanalımızın misafiri AĞBULUT kardeşler. Kendileri şu an yanımda. Samet AĞBULUT, Burak AĞBULUT. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin Burak, Samet abi.
Hoş bulduk.
Abi bizi kırmayıp arabanı garajdan çıkartıp bize video imkanı sağladığın için sana çok teşekkür ederiz öncelikle.
Ne demek kardeşim, her zaman. Araba senin yani.
Allah razı olsun.
İstediğin zaman alabilirsin.
Allah razı olsun abi.
Senden de.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Abi bizim sana birkaç sorumuz olacak.
Tabii.
Bu etiket aşkı, bu etiketçilik size nereden geliyor? Bu bir hastalık. Bunu ben biliyorum. Bilmeyenler vardır belki. Bu hastalık size nereden geliyor?
Vallahi bu hastalık bize babadan geliyor kardeşim. Yani etiketçilik değil de arabacılık yani bize babadan gelen bir şey.
Sen devam et kardeşim. Ne
Bize aşıladı zamanında rahmetli babam. Allah razı olsun böyle bir şey için.
Allah rahmet eylesin abi. Başınız sağ olsun.
Yani kötü bir alışkanlık yapmadık. Hep bu arabaydı, aksesuardı, etiketti. O tarz şeylerle uğraştık. Kimseye bir zararımız olmadı. Zaten bu camiada da herkes bizi tanır. Soyadımızı bilirler yani.
Allah'ın izniyle evet, onu biz biliyoruz.
Aynen.
Çoğu herkes de bilir, bilmeyenler için söyleyelim. AĞBULUT kardeşler dedi mi bu camiada hep perde arkasındadır ama isimler her zaman vardır, bilinir.
Aynen. Var, aynen öyle. Aynen öyle.
Tanımayan da bu camiadan olacağını zannetmiyorum.
Eski değildir, yenidir.
Eski değildir, yenidir.
Değildir, aynen öyle.
Ağbulutları bilmeyen liselidir. Şu anda ağır liselidir.
Old'dur, old hani
Lise, aynen.
<laughs>
diyorlar ya, old'dur. <laughs> Aynen o model. Şimdi ama Samet abiler, Burak abiler olsun hep kendileri kamera, yani perde arkasındadır. Kendileri böyle bu tarz işleri sevmez.
Aynen.
Ama dediğim gibi kendilerini bilenler bilir. Bu tarz bir insanlardır kendileri. Tam buraya kes.
Normalde böyle bir ufak arabayla uğraşmayız biz. Genelde büyük arabadır bizim işimiz.
Tabii ki de servis işiyle uğraşıyorsunuz aynı zamanda.
Yani otobüstür, servis arabasıdır.
Çekici işi.
Aynen. Çekici işiyle de uğraşıyoruz.
Aynen.
Eski fotoğrafları.
Ufuk'la aynı beraberiz yani.
Aynen de.
Aynen.
Aynen. Kendisi
Fotoğraflarımız var eski. 97'de bilmiyorum. 97'yi hatırlayan arkadaşlar var mıdır bilmiyorum ama gösteririm yani.
o tarihlere dayanaraktan da fotoğraflarımız var değil mi?
Aynen. Daha da eskisi var. Magiruslar var.
Çok eski fotoğraflar var değil mi?
Ford var. Eski Ford'lar aynen.
Onları da alabilirsek koyabiliriz istiyorsak abi.
İnşallah. Burak'ta var. Burak'ta şeyleri var.
Çok güzel olur.
Verir misin resimleri bize?
Tabii ki.
<laughs> Aracımız kaç model abi?
Ama bu 78 model.
Bu arada 78 model İtalyan T-stop diye geçiyor değil mi abi bunlar?
Yani İtalyan olarak, aksam olarak İtalyan.
T-stop.
Ama burada ne derler buna?
Yine ekranlarda press, gen press falan İtalyanca yazmıyor mu?
Yok. Normal.
Ha, sonradan T-stop'a mı çevirdim acaba?
Yani T-stop normalde de şey işte panjuruydu, tamponuydu.
Bu 131'e dönmüş araç.
İtalyan aksam takılmış araba.
Ha.
Güzel. Allah kaza bela vermesin
Allah razı
Allah kaza bela vermesin.
abi.
olsun kardeşim.
İstersen şöyle arabanın önüne geçip arabanın birkaç tane böyle bir şeylerini soralım size.
Olur.
Çekiçle vereyim ben sana, çekiçle vur.
Oğlum Ali.
Ali yanıma gel Ali.
Şey diyelim.
Sen devam et abi. O kablo senin yanında gelir. Sen... Abi bu arabada bildiğim kadarıyla kliplerde oynadı bu araba.
Aynen.
Çatıya kadar çıktı çekiciyle, vinçle.
Çatıya çıkardım.
Değil mi?
Aynen. Herkes şey yaptı böyle.
Öyle bir şey de var.
İşte 131 oraya çıkar mı falan. Ama biz çıkardık.
Siz çıkardınız. Kaçıncı katta abi?
Ama bir
O çıktığı yer.
Yani normalde en alt kattan 5 katta ama biz yan taraftan çıkardığımız için ikinci kata çıkardık böyle. Ama çatıdaydık.
7-8 kat var o zaman yine nereden
Değil
Vardı aynen.
baksan.
mi?
Klip içindi değil mi abi?
Klip için.
Şarkı klibi için.
Aynen.
Seni mi buldular? İster istemez.
Onlar beni buldu.
Abi sen istersen bu tarafa gelsene ya.
Ne
Çatıda klip çekildi. Şarkı klibi mi çekilmişti abi o zaman?
şekilde. Şarkı bir belli bir sanatçının kızı.
Ha, anladım.
Bu yok, hiç düşünmüyorum.
Peki abi bu arabayı satmayı düşünüyor musun? Hiç öyle bir düşünceye kapılmadın.
Satamam çünkü ben babamdan bana, benden de görüyorsunuz etrafından ayrılmıyor yani.
Ali Murteza'ya.
Biri gelsin ellesin arabayı isterse.
Biz şahit olduk arkadaşlar otoparktan çıkartırken, yani boş ver söylemeyeyim şimdi.
Aynen.
Biraz argolu konuşuyor.
<laughs> Arabasına karşı ayrı bir heves var.
<laughs> Çok tatlı kendisi. Aynen.
Bak o
Ama
Heves yani, evde lastikleri falan var.
çok iyi bir şey.
Arabanın ayrıyetten lastikleri var. Onlarla oynuyor adam ya. Başka oyuncağı
ciddi misin?
Yedek jant lastik var.
gerçekten aynen.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bu bulaşıcı bir hastalık biliyor musun?
Hastalık mı artık ne bileyim.
Bu bulaşıcı bir hastalık ya.
Yani bu yaşta bulaşmazsa daha da sonradan
Babadan oğula, oğuldan toruna. Aynen.
Aynen. Ya bu hastalığı bu olsun.
olmuyor.
Başka bir şey olmasın yani.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Abi bu tarz araçlara mesela aksesuar maksesuar yapıldıktan sonra içinde ne tarz müzikler dinliyorsunuz? Ne tarz müzikler dinliyorsunuz?
Ya benim için hiç fark etmiyor ya.
Her havadan çalıyorsunuz.
Her şarkı ben Karadeniz'de çalıyorum, Müslüm'de dinliyorum.
Değil mi?
Azer yani o anki kafan psikolojin neyi gösteriyorsa onu yapıyorsun.
Peki abi bir şey soracağım sana. Şimdi bu arabayı böyle normalde çıkartmıyorsun. Yazın mesela diyelim havalar sıcak.
Aynen.
Bu arabayı indirdin aşağı Bebek sahile. İnsanların tepkisi nasıl oluyor abi?
Yani şimdi Ferrari ile geçiyor. Diyor ki adam hani hep Ferrari yani.
Aynen.
Gidiyorum da denk geliyorum böyle. O arabaya bak işte fotoğraf çekinelim.
Falan.
O herkes böyle falan.
Biz mesela lafını kestim. Biz yolda gelirken herkes nasıl arabaya bakıyor biliyor musun?
Aynen.
Sen önüne baktığın için ben kendim gördüm abi, millet sana bakıyor.
Abi çok nasıl
Allah
Ya bana bakıyor
bakıyorlar?
kaza bela vermesin.
şimdi he, sabit renkler işte griydi, beyazdı, siyahtı.
Farklı
Ha bir yeşil geliyor bir yerden.
Aynen.
Anladın mı?
bir yerden geliyor.
Farklı böyle.
Bir de cam gibi de parlıyor.
Aynen.
Maşallah. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Çok güzel bir arabam var.
Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Herkes de bilsin bunun kıymetini yani.
Aynen öyle.
Abi hep böyle arabalara böyle hep bir tepki olur. Arabayı satmadığın halde müşterisi çıktı mı hiç?
Çıktı. Çok çıktı hiç.
Güzel rakam.
Dedim ben.
Taviz bile vermedi.
Ya tavizinden ziyade yok dedim yani, veremem. Arabanın sahibi içinde oturuyor bak.
O satmayınca biz nasıl satalım?
<laughs> Aynen.
Allah'ın
<laughs>
Ya amcası bile sattı diye ona neler dedi.
izniyle inşallah alime kazaya kalacak.
Yok dedi arabasını kızlara sattı. Vay niye sen o arabayı, siyah arabayı kızlara sattın falan gibisinden.
Değil mi?
Halbuki sanki öyle bir şey yok. O kız kalmış kafasında.
Sahiplenmiş. Anladım.
Abi bu arabada ortalama arabanın haricinde aksesuar olarak sence kaç paralık malzeme vardır?
Vallahi aksesuar olarak
Resimlik olsun, projektörler, panjur, 187'ler.
Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Şu gördüğünüz krom panjur yanlış bilmiyorsam 5000 lira gibi bir fiyatı var.
5 lirası var farla beraber. Aynen.
Bak şöyle söyleyeyim. Şu farla beraber sadece şu panjur arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Şuradan feyiz alabilirsiniz. Sadece panjuru 5000 lira arabanın. Doğru mu söylüyorum abi?
Doğrudur.
Örnek verdim, en ufak bir örnek.
Aynen.
Örnek veriyorum 187'ler.
Sisler yani 3 liradan aşağı yok.
Yani bugün bir insan,
Resimlikler, yönlü resimlik işte dede torun güzel paralar yani.
Güzel paralar abi.
Aynen.
Güzel.
değil mi abi? Yani bu malzemeleri
Vazosu.
Yani aksesuar işi bence parası olan için çok güzel bir şey.
arabadan,
Abi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela benim Air'li transitim var.
Evet, biliyorum.
Benim yaptığım iş sabit. Air, jant lastik, ön ek, arka ek bitti. Ama seninki öyle değil.
Hastalık ya.
Sen, ben, yani benim gibi adamlar, örnek veriyorum abi. Şimdi kendimi küçültmek gibi değil de. Yani bizim gibiler Air yapıyor, gidiyor parasıyla veriyor.
Estağfurullah. Aynen.
Sabit bir yer. Senin aldığın malzeme şunu başka bir yerden, öbürünü başka bir yerden, resimlerini başka bir yerden.
Aynen. Aynen.
Hani sen 40 tane kapı geziyorsun.
Kapı geziyorsun. Bir de daha eskiye dayanarak kendi elimizde de vardı. Çok şükür kimseye o kadar muhtaç olmadık bu aksesuar konusunda.
İş.
Çünkü geliyordu, akıyordu. Bizde haddinden fazla aksesuar vardı yani. Bir de onları kullanıyoruz.
Burak,
Bir de büyük araba yaptığımız için ufak arabaya fazla bir şey takamıyoruz.
yani büyük araba gırtlakta abi, küçük araba koysan görünmez ki, arabanın rengi görünmez.
Ha, gırtlak doluydu aynen. Aksesuarcı gibi dolaşıyorduk yani.
aynen.
<laughs>
Hele o eski Iveco var ya, beni benden alıyordu zamanında.
<laughs> Aynen. Iveco vardı, Magirus vardı, aynen.
Eskiler bilir. Eskiler bilir abi. Belki yeniler bilmez de.
Siz
O zaman şey yoktu, sosyal medya, fotoğraf. Erkan abim var Sinop'ta. Ulan diyor bizim
aynen.
Erkan Yılmaz.
zamanımızda diyor Fotoğraf yoktu diyor. Keşke o zaman da olsa yani.
Fenomen olamadık.
Ha, böyle bir şey yoktu diyor yani.
<laughs>
Ama buradan Erkan Yılmaz'a da kucak dolusu sevgiler.
VIP 55.
Selamlar. Onu çok seviyorum yani.
Kendisi bizim öz abimiz gibidir. Kucak dolusu sevgiler, onu seviyoruz.
Aynen.
Kendine iyi bak Erkan abi.
Sinop'taydı değil mi?
Sinop'ta evet.
Şanzımancı.
Sinop'ta şanzımanınız bozulursa Erkan abiyi bulun.
Uzman.
Uzman şanzıman.
Her konuda uzman yani.
Uzman oto şanzıman.
Kendisinin de o zaman VIP 55 diye bir kartalı vardı.
Evet.
Hala duruyor mu?
Beraber yaptık. Arabayı biz
Duruyor mu araba abi?
Kırmızıya döndü araba, kırmızıya
kırmızıya boyattık.
Kırmızıya döndü değil mi?
döndü.
Çok güzeldi zaman.
Abi normalde siz servis işi var.
Servis, çekici.
Yani çekicilik var.
Meslektaşım bu arada Samet.
Aynen.
Çok iş paylaşıyoruz
<laughs>
Evet.
kendisiyle. Allah razı olsun.
Allah razı olsun, bana yardımcı oluyor.
Bana çok yön gösterdi zamanda ben bu işe ilk başladığımda. Elimden tuttu yani, Allah razı olsun bin kere. Kendisi bizim için çok kıymetli.
Ne demek?
Dediğim gibi arabasını da çıkartmıyordu bugün.
Eyvallah.
Zar zor ikna ettik. Bizi kırmadı, Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
Çıkarttık arabasını.
Kendiniz de alıp gezebilirsiniz yani
Allah razı olsun abi.
Allah
kafanıza göre.
Bunu demeseydin iyiydi bak, bu senin için kötü olabilir.
razı olsun abi.
Sıkıntı yok ya.
<laughs> Kötü sonuçlara yol açabilir.
Tek parça halinde gelin,
<laughs>
Allah razı olsun.
sıkıntı yok.
Gerisi bizim
Allah razı olsun abi.
Aynen öyle.
elimizden gelir. İçinde bize gösterebileceğim bir şeyler var mı izleyenler için?
Bir şey mi?
Bir şey mi derken tesisat var işte.
Yani çok şey var da şöyle tesisatını bir gösterelim. Görmeyenler olur.
Tesisat Pioneer eski seri.
Hepsi eski seri. İşte 6050 teyip var, tıraşlar var, küllüğü var işte. Yani içinde olabilecek, yapılabilecek her şeyi yap.
Klasik ya. Sen etiketçisin abi.
Klasik aynı. Aynen.
Bu benimsenmiş bir şey. Sen şimdi kalkıp bir sportif araba yapsan var ya sen süremezsin, yapamazsın.
Yapamam. Yapamam ya.
Abi ben bir de şeye dikkatimi çekti.
Rahat edemem.
Bu 131'lerde eski modellerinde
Burak bir baksana.
Kapat kapat.
eski arabalarda arkadaşlar bilirsiniz sağ tarafta ayna yok.
Kornayı direkt kapat. Yok evet.
Doğru değil mi? Bu arabalarda ayna neden kullanılmış? Bir bilgin var mı?
Yani bilmiyorum neden koymamışlar ya.
Kullanılmamış yani. Bence böyle
O zaman insanların sağ gözü mü yoktu acaba?
<laughs> bence ben
Abi benim bildiğim kadarıyla sola bakıyormuş, sağa da böyle arkasını dönüp mü ne bakıyormuş.
aynen ben öyle biliyorum.
Öyle bir muhabbet var.
Ya ben bildiğimde sola bakıyor.
Sonradan koydurulabilir.
İç aynadan da arkaya işte sağ tarafı falan görmesi gibi.
Ortadaki ayna sağ ayna görevini görüyor o zaman.
Aynen sağ görevi görüyor. Aynen öyle.
Vay be.
Ben bir şey daha duydum. Artık bilmeyenler var. Hani yanlış biliyorsam yorumlara siz kendiniz de belirtebilirsiniz. Sağ ayna herhalde ekstra aksesuar olarak satılıyormuş.
Opsiyonel.
O aynen.
Opsiyonu. Mesela sunroof istiyorsun şimdi. Sunrooflu araba çıkıyor.
Tabii.
Opsiyonel olarak çıkıyormuş. Ben öyle bir şey duymuştum.
Olabilir. Aynen öyle.
Burak daha demin sen bu camla alakalı bir şey söyledin. Onu bir daha söyler misin? Ekran.
Camla araba şimdi yeşil olduğu için çok göze batıyor. Nazara gerçekten ben inanıyorum. Dururken böyle araban çok güzelmiş falan dediler. Yaz ayı olduğu için camlar daha çıktı. Camı kapatayım dedim. Cam kirikosu bozuldu. Sonra ustamıza gittim işte cam kirikosunu yaptırmaya. Arabanın kapı döşemesini sökünce komple içeri gres yağı. Gres yağını sürmüşler araba çürümesin diye.
Birisi
Yani bu narin araba olduğu için çürümemesi için
aynen.
Yani senden önceki bakan da güzel bakmış o
öyle bir
Bakan tabii
zaman.
yani aynen öyle.
bizden önceki bakan abilere buradan selam söylüyorum. Gerçekten İşin hakkını aynı bizim gibilerdi yani onlar da.
İşin hakkıyla yapanlardan.
Ya onlar da doğru düzgün bilmiyorlardı. Böyle keyfi
Binmiyorlardı, yıkamıyorlardı, keyfi biniyorlardı arabaya yani.
Ya bu arabayla gündelik hayatta kullanılacak bir araba değil. Ya araba normalde gündelik hayatta kullanılacak araba ama
Değil aynen.
Ama hafta
bu araba değil.
Değil aynen.
sonu çıkartacaksın bu arabayı.
yani bu arabayla hafta sonları çıkacaksın, bir tur atacaksın, geriye getirip
Ha, yani bu araba
Tekrar geleceksin.
aynen.
temizleyip yerine bırakacaksın ya.
Sileceksin,
Geriye
Aynen öyle.
koyacaksın.
bırakacaksın aynen öyle. Ya, yollar boş
Yıkama zaten yok.
Ya.
olacak, kimse olmayacak, tek başına gezeceksin. Daha zevkli oluyor o zaman.
Yasaklarda gez abi.
Çekicinin üstüne gezdiririm en fazla.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Yoksa ötürlü yasak.
<laughs>
Aynen.
Yani yağmur
Tamam.
Tamam, kes.
yağıyor diye biz arabanın altı çamur olmasın diye çekiciye yükleyip götürdüğümüzde oldu.
Oldu
Oldu değil mi?
Oldu.
aynen öyle. Zaten imkanımız var.
Vay be.
Kullanıyoruz biz de, ne yapalım?
Yani.
Bu arada ben de çekeceğim.
Arayacağım seni.
<laughs> Yolda kalırsın ara beni.
Abi daha demin kayıtta değilken bu arabayı alma muhabbeti vardı.
Evet.
Onu tekrardan alabilir miyiz senden?
Yani arabayı alma muhabbetim ilk önce sosyal medyada çıktı araba böyle. Bir abim var Umut diye. Onu aradım. Ona sordum. Dedim abi nasıl araba falan. Hiç dedi kaçırma dedi işte. Biz de adamı aradık. Fatih diye bir arkadaş. Dedi işte yurt dışına gideceğim. Geri dönüşte ben seni arayacağım dedi. Çok kişi arıyor dedi arabayı ama dedi sana söz vereceğim dedi. Sana vereceğim dedi arabayı. İşte aradan birkaç gün geçti. Beni aradı. Almanya'dan geldi. Gittik baktık arabaya Umut abiyle. Beğendik. Aldık. Daha sonrasında arabanın hakkında başka şeyler daha duyduk böyle.
Bu arabayı bu şekilde almadın ama.
Yani aksesuar yoktu.
Bu kadar dolu değildi.
Aynen. Aksesuarı biz kendimiz taktık. Tesisatıydı işte. Ivır zıvır bu görüyorsunuz.
Ivır zıvır, <laughs> ıvır zıvır demeye de bin şahit lazım.
<laughs> Yani ıvır zıvır.
Ivır zıvır dedi de bugün sökse bir araba alır abi.
Aynen öyle. Alır. Aynen öyle.
Aynen, bugün üstündeki malzemeler sökülse bu araba bir tane orta sınıf bir araba alır.
Alır. Alır.
Alır.
Yani bak.
Rahat rahat alır hem de.
Da buralarda takmadığımız da var yani.
Maşallah abi.
Ezmelerimi.
Yani bir o kadar da evde var.
Bir o kadar da abi siz şu anda benim bildiğim kadarıyla bu soy ismin sahipleri yani Ağbulutlar şu anda 3 tane otobüs doldurursunuz abi.
Yani bir o kadardan fazladır belki de. Aynen. Doldurur yaparız. Aynen öyle.
Allah'a çok şükür.
Çok şükür.
Abi arabayı o şekilde aldın.
Aldım.
Headers falan var mıydı abi?
Birazcık o zaman biraz otoparkta durdu araba. Ve o arada bir ameliyat şeyim oldu. Bayağı bir yattı araba otoparkta. Ondan sonra çekiciyi yükledim kendi çekicime. Götürdüm muayeneyi. Tek seferde muayeneden geçti araba.
Şimdiki arabalar gidiyor 2016, 2017'ler 2 seferde 3
Aynen.
Vallahi kalıyor. Aynen.
seferde kimisi muayene yaktığına da şahit olmuşluğum var.
Aynen. Şu an yani şu an bile götüreyim tek seferde geçer yani.
Benim kendim maşallah abi.
Çünkü tık yok.
Allah kaza bela vermesin.
Yağ kaçağıydı şeydi falan yok yani.
Hatasız olarak muayeneden gelir geçer abi.
Geçiyor aynen öyle.
Zaten bu tarz insanlar genellikle biraz daha motoruna, arabasına pimpirik olduğu için LPG bile bağlatmazlar.
Aynen.
Senin
Bağlatmam
Tabii ki de.
arabanda var mı abi?
yok benzinli.
Yok. Saf benzinli.
Zaten haftada bir sefer biniyoruz. O da binebilirsek işimiz.
Kilometre orijinal mi abi?
Kilometre bunlarda belli olmuyor.
Zannetmem diyorsun yani.
Aynen öyle.
100 binden sonra sıfırlıyor zaten Tofaş serisi.
Sıfırlıyor. Dijital olsa belki yani ne olduğu belli olur ama
No, aynen.
Ama görüldüğü gibi içi falan
Armutlar marmutlar.
Şu armutlar falan.
orijinal içi.
Restorasyon yapacağım mı abi arabanın içine?
İçine yok. Ya ufak tefek var tabii ki de deformeleri ama tamirlik yerleri var.
Tamirlik yerleri var.
Yani komple değişecek gibi bir şey yok. Yani torpidosu var, İtalyan torpido delikli. Belki bilen arkadaşlar vardır. Şu an çok değerli.
Şimdi millet der ki abi torpidonun neyi var 10 milyarlık, ama arkadaşlar bu yani bu işin kitabı burada dönüyor.
Aynen.
Aynen.
Yani
İşi bilenler bilir kanka zaten.
İçi, bir arabanın içi orijinal olacak.
tabii ki de.
Dışını kendin yaparsın.
Yani bu torpido özel seri.
Aynen.
Kaç para şu an kanka bu torpido?
Öyle diyelim. 10 lira, 9 lira, 10 lira.
10 lira vardı.
Yani temizliğin tabii çatlaksızsa
Aynen.
Ben mesela bilmiyordum. Ben bu kadar etiketçilik şeyim yok da bildim.
kanka örnek vereyim, çatlağı matlağı var, şu var, bu var. 7 liradan 8 liradan kötüleri başlar.
Başlar.
Temizi yukarı doğru 15'e kadar çıkar mı abi tahminimce?
Var ya, 10 lira veren var.
Alıp para verip
Veren var. İçini komple 15'e alan var yani. Komple iç alan var 15'e.
hatasız diye.
Hatasız tabii ki de.
Samet abi şimdi konuşma arasında dikkatimi çekti de bu vazelinle sen torpidoyu.
Evet. Vazelini torpidoyu siliyorum çatlamasın diye. Daha güzel oluyor. Daha yumuşak oluyor böyle.
Abi bakım üstüne bakım arabada, bakım
Yoksa çatlıyor mu?
Bakım aynen öyle.
üstüne bakım.
Ben daha bu zamana kadar...
Arabayı yani kaç sene olduk biniyoruz bu arabaya. En fazla 3 sefer yıkadım arabayı. Çünkü yıkamayız arabayı. Çünkü çürür.
Normalde
Bu eski araba olduğu için çürüme olasılığı daha çok.
her gün yıkattırınca zaten ne olacak ki?
Bir anlamı yok. Yani gördüğün otoparktan çıkardık, tertemiz araba.
Yani aynen. Bir de
Otoparkın içinde bile kapatıyordu üstünü.
kaç ay kalmış yani kapalı otoparkta kalıyor araba.
<laughs> Aynen.
Arabanın gerçek sahibi kim abi?
Ali.
Ali Baba.
Ali bak bakayım abi.
Arabayı satacağım diyor ama baban, sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Ne diyor? Satamaz. <laughs>
<laughs> Şimdi kamera karşısında oynayamıyor.
Dur.
Yoksa daha demin var ya. <laughs>
Ya reis sana ben şey soracağım. Az evvel dışarıda anlattın ya, bu arabaya bir kere talip olmak istemişler. Bir ana olmuş. Onu istersen bir anlat da beraber bir daha bir izleyenlere de bir anlatalım.
Ya zaman belli bir sene önce diyelim.
Süre önce.
Tamam.
Abimin yanlışlıkla ağzından bir hani gelmezler diye bir rakam çıkıyor.
Tamam.
Akşamına arabaya bakmaya geldiler.
Tamam.
Şimdi arabayı dıştan beğendi. İçine falan baktı böyle. En son arabayı hani fiyatını düşürmek için belli bir yerlerini kötülemeye başladı. Ben de tabii satmayacağımız için hani ağzımızdan çıktı böyle bir
Laf yememek için adamı
Aynen.
lafı yememek için arabayı gösterdik.
çağırdınız.
Arabayı kötülemeye başlayınca ben kapılarını kilitledim işte. Bu yine devam edince aldım en son ben arabamı götürdüm otoparka bıraktım.
Aynen.
Sonra geriye geldik. İşte ne oldu, neden götürdüm bilmem ne. Dedim abi biz seninle anlaşamayız dedim hani bu konuda. Zaten dedim arabayı satmaya niyetimiz yok. Yanlışlıkla ağzımızdan böyle bir laf çıktı. Biz lafımızı yememek için arabayı getirdik sana gösterdik. Ama hani sen arabayı kötülemeye başladın. Şurası böyle, burası böyle demeye başlayınca biz dedim seninle anlaşamayız yani dedim. O yüzden
Halbuki sanki öyle bir şey yok yani. Galerici geldi. Yani kaç milyarlık arabayla geldi.
Yani bir şey demiyorum. <laughs> Demiyorum yani.
Bir şey demiyorum. Şey yani bizim Türk insanı da vardır. İlk arabaya pazarlık yapar telefonda. Arabanın yanına gidince der ki biraz daha hani oraya gidince arabayı kötülerim. Hani bir şeyleri eksik gösteririm ki biraz daha uygun alayım.
Aynen.
Bunu günümüzde herkes zaten şu an yapıyor. Ondan sonra ne oldu reis?
Yapıyor aynen öyle.
Ya ondan sonra başka bir araba vardı. Ona bakayım derken onunla da anlaşamadı. En son arabasına bindi, çekti gitti yani.
Çekti gitti. Gitti yine güzel bir araba aldılar. İyi paraya güzel bir araba aldılar.
İyi maşallah. O da o hakkında onun da hayırlısı olsun.
Biniyorlar şu anda. Aynen öyle. Güle güle binsinler.
O zaman kapanış videomuzu yapalım Salihçim. İnelim aşağıya.
Dur.
Samet abi, bu arabanın üzerindeki çoğu malzeme, yani Türkiye'de bulunmayan malzeme de var bu arabanın üzerinde. Bu arabanın üzerindeki malzemeyi nereden tedarik ediyordunuz abi?
Ya daha öncesinden de vardı zaten malzemelerimiz. Burak da sağ olsun bu ne diyeyim sana bir internet sitesi var. Oradan olayı çözdü.
Sen yabancı dil var mı abi bunda?
Çözmesiyle de iyi bir malzeme getirdik. Malzeme yok da şey dil yok da <laughs> çeviriyle işte işi çözdük.
<laughs> Nasıl yapıyordun o
Ben
Yani
alış satışları?
bu arada ben Türkçeyi ana dilim gibi konuşurum.
Google'dan çeviri vardı, İngilizce çeviri.
Ben de.
Oradan <laughs> adamın yazdığını kopyalıyordum. Getiriyordum oraya çeviriyordum. Kendi anlatmak istediğim an orada çeviriyordum da yani çat pat anlaşabiliyorduk. Yani istediğin gibi anlaşamıyordun.
O
O da anlıyordu beni. Hani bir şekilde anlaşabiliyorduk. Kopyala yapıştır. Oradan oraya kopyala, ona gönder.
kargoyla mı geliyordu malzeme?
Kargoyla geliyordu.
Kargo.
Bu dediğin olay kaç senesinde oluyor?
Dolandırıldın mı?
Dolandırıldım mı derken yani şöyle gönderdiler. Burada gümrüğe takıldı, gelmedi.
Öyle malzemenin hiç olduğu zaman da oldu yani.
Yani oldu.
O
Ama o zamanlar pek önemsemiyordum çünkü geliyordu. Çok geliyordu. O yüzden umursamıyordum bazı şeyleri.
çok geliyordu aynen öyle.
20 tane geliyorsa 2 tanesi gelmesin, önemli değil.
Yani aynen öyle oluyordu.
Dediğin olay kaç senesinde mesela?
Yani kaç senesinde şöyle söyleyeyim yine 2010, 11,
2000
O zamanlar değil mi?
12, 2009.
aynen. Yani o işi o zaman çözdük, internet işini, ama daha öncesinden tabii ki de malzememiz vardı kendi elimizde. Orası daha makuldü. Oradan getirtiyorduk.
Bu üzerindeki şu anda arkadan arkadaşlar görüyordur.
Çok iyi.
Bu plakayı nereden getirttirdin?
Yani o plaka bana Belçika'dan geldi.
Yine o site çeviri meviri falan filan.
O D.
Aynen öyle. Çeviri derken
Derdini anlatana, bunu nasıl anlattın derdini?
derdimi anlatırken işte biraz zorluk çekiyordum ama
<laughs>
Yani 187'leri o zaman şu an 187 3,5 milyar para istiyorlar.
<laughs>
Biz o zaman
Abi bu bana vuruyor. <laughs> Vallahi bana vuruyor. Niye vuruyor? Ben bir şey yapmadım ki buna.
170 milyona aldık o zaman sıfır kutusunda.
ya.
Şimdi kaç var abi o 180?
Şu an 3 milyar istiyorlar yani.
Şu an.
Bu D'yi bilmiyorum Türkiye'de bir tane daha varsa getirsinler yani.
Ciddi
Onu
Allah'ını seversen.
misin?
O kadar yani.
da alırız.
Bu D'den.
Yani aynısını getirsinler, onu da alırız yani.
Ciddi misin sen abi?
Ciddiyim.
Şu an fiyatı ne kadar belli mi?
Fiyat belirlemem yani ben ona.
O tek ama ona şu anda fiyat biçemezsin.
Yok yani.
Ciddi misin?
<laughs> Aynen.
Vay maşallah. Oraya da zoom yap da millet görsün.
Bugün bizim kanalımızın misafiri oldunuz. Size tekrar tekrar teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ederim.
İşinizden ettik sizi. Alıkoyduk. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Bizi <laughs>
Ben zaten çalışmıyorum biliyorsunuz.
Aynen.
<laughs>
Pandeminin
buradan da okulların bir an önce açılmasını istiyoruz. Çünkü Burak servis işiyle ilgileniyor.
<laughs> Adam servisçi.
Ayıptır söylemesi 3 tane arabası var.
Kapıda yatıyor.
<laughs>
<laughs> Freelander pancurlu.
Yok yok diye ağlayanlar işte bunlar.
<laughs> Dodge pancurlu.
Bunlar yok yok diye ağlayanlar.
<laughs>
<laughs> Nasıl, bir daha söyle.
Kim kazandı?
Kim kazandı?
Sen benim az evvel ayağıma niye vurdun? Ben sana ne yaptım ki?
He.
Tekrardan teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Arabanıza da tekrardan Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun. Allah herkese nasip etsin.
Allah sattırmayı da nasip etmesin inşallah.
Amin.
Ne zaman isterseniz bir daha çekebiliriz.
Amin kardeşim.
Onu duyduk biz, o
Allah razı olsun.
Aynen.
garantiyi Samet abiden aldık. Siz durun.
Var da araba bir kırmızı Şahin'imiz var.
Havalar bir ısınsın, siz görüşürüz.
Onunla da çekebiliriz. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun abi.
Çok güzel. Abi tekrardan söylüyorum. Bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi bugün kanalın sonuna geldik. Bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara belirt.
Şuradan mı şey yapayım?
<laughs> Sen çok YouTuber'sın.
İstediğin yere koy abi, biz oraya çekeriz o malzemeyi.
<laughs>
Sizi izliyorum yani buradan yok şuradan da.
Senin gönlün olsun yeter.
Şey yapalım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bu tarz arabaların videolarını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizler için daha daha iyilerini yapmayı her zaman istiyoruz. Yorumlarda belirtin, biz onları yapalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Bay bay.
Burak da buradan bir şey söylemek istiyor. Diyor ki
Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Okulları bir an önce açın.
bizi bir görün.
Battık, battık.
<laughs> Battık dayı, battık.
Bizi bir görün ya.
Aç, aç.
<laughs>